Merhaba, Gizemli Masallar Ormanı'na hoş geldiniz. Bu masalı dinlerken keyif alacağınızı umuyoruz. Eğer videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hikayemizi daha fazla kişiye ulaştırmak için desteğinizi bekliyoruz. Şimdi Küçük Ayşe'nin büyüleyici macerasına hazır olun. Şimdi kahramanımızın gizemli macerasına hazır olun. Denizin Sırrı, Peri ve Sihirli Kabuğun Çağrısı. Deniz dalgalarını nazikçe kıyıya vururken Peri ve annesi sahilde yürüyordu. Peri ayaklarının altındaki sıcak kumları ve burnuna gelen tuzlu deniz kokusunu çok seviyordu. Küçük elleriyle kumları karıştırıyor, en güzel deniz kabuğunu bulmaya çalışıyordu. Tam o sırada göz kamaştırıcı bir şey gördü. Parıldayan, inci gibi beyaz ve mavi ışıklar saçan bir deniz kabuğuydu. "Anne bak, bu sihirli gibi görünüyor," dedi heyecanla. Annesi gülümseyerek kabuğu inceledi. "Gerçekten çok güzel bir kabuk. Belki de denizin bir hediyesidir," dedi. Peri kabuğu avuçlarına sıkıca aldı ve annesiyle birlikte şezlonglarına dönüp oturdu. Hafif esen rüzgar ve dalgaların melodisi onu öyle rahatlattı ki göz kapakları ağırlaştı ve uykuya daldı. Peri gözlerini açtığında kendini denizin içinde buldu. Ama nasıl oluyordu da nefes alabiliyordu? Etrafına şaşkınlıkla baktı. Masmavi bir suyun içinde güneş ışıkları parıldayarak dans ediyordu. Rengarenk mercanlar, minik balıkların oyun oynadığı mağaralar, uzun yosunların arasından saklambaç oynayan yengeçler vardı. Tam o sırada ışıltılı mavi pullara sahip bir deniz kızı yüzerek yanına geldi. "Merhaba, ben Luma," dedi gülümseyerek. "Beni duyabilmen için denizin rüyasını görmen gerekiyordu." Peri şaşkınlıkla etrafına baktı. "Bu inanılmaz. Deniz tıpkı insanların yaşadığı bir şehir gibi. Burada herkesin bir evi var." Luma gülümsedi. "Evet, deniz bizim dünyamız. Burada herkes birbiriyle uyum içinde yaşamalı." Peri merakla ileriye doğru yüzdü. Bir an durup kumların üzerinde dinlenen bir deniz yıldızına dokundu. "Oo, çok yumuşak," diye kıkırdadı. Luma eğlenerek başını salladı. "Evet, ama sakın çok uzun süre tutma. O da nefes almalı." Tam o sırada bir grup minik balık hızla yanlarından geçti. Peri heyecanla Luma'ya döndü. "Onlarla yarışabilir miyim?" diye sordu. Luma kahkaha attı. "Denemek istersen hadi bakalım."
Peri hızla yüzmeye başladı ama balıklar o kadar hızlıydı ki bir anda kayboldular. Gülerek Luma'ya döndü. Onlar beni yendi. Luma göz kırptı. Onlar deniz yarışçılarıdır. Ama deniz sadece eğlence yeri değil, bazen tehlikeler de var. Tam o sırada suyun içinde havada asılı duran tuhaf şeyler fark etti. Bir plastik poşet yosunlara dolanmıştı. Minik bir kaplumbağa poşeti yiyecek sanarak ona doğru yaklaşıyordu. "Aman, hayır!" diye bağırdı Luma. O yiyecek değil. Ama kaplumbağa çoktan ağzını açmıştı. Peri hızla ona doğru yüzmek istedi ama o kadar ani hareket etti ki güçlü bir akıntı onu geriye savurdu ve yosunlara takılıp kaldı. Peri çırpınırken Luma hemen harekete geçti. "Sakin ol, yardım çağıracağım," diye bağırdı. Birden küçük gümüş balıkları sürü halinde gelip yosunları nazikçe çekiştirmeye başladılar. Peri'nin ayaklarını saran yosunlar gevşedi ve o özgür kaldı. Tam o sırada kaplumbağa poşeti ağzına almak üzereyken Luma kuyruğunu hızlıca sallayıp bir su dalgası gönderdi. Plastik poşet havada süzüldü ve Peri onu kapıp sıkıca tuttu. Kaplumbağa özgürlüğünü kazandığını anlayınca mutlu bir şekilde yüzgeçlerini çırptı. Peri'ye doğru dönüp minik yüzgeciyle ona bir selam verdi. Peri derin bir nefes aldı. "Of, o kadar da kolay olmadı," dedi. Luma hüzünle başını salladı. "Ben küçükken en yakın arkadaşım bir plastik şişeyi yiyecek sanıp yemişti. O gün denizi koruyacağıma söz verdim. Çünkü burası bizim evimiz. İnsanlar bunu bilmiyor ama deniz de canlı, burada da hayat var." Peri üzülerek ona baktı. "Deniz de bir yuva. Kirletirsek balıklar nasıl yaşasın?" Luma Peri'nin elini tuttu. "Bu yüzden seni seçtik. Çünkü sen doğayı seviyorsun. Senin gibi çocuklar büyüdüğünde deniz için bir umut olacak." Tam o sırada suyun içindeki hafif bir akıntı Peri'yi yukarı çekmeye başladı. Luma Peri'ye son kez baktı. "Unutma Peri, deniz her zaman sana teşekkür edecek. Küçük bir dost bile büyük değişiklikler yapabilir. Senin gibi çocuklar oldukça deniz hep güvende olacak." Peri Luma'ya el salladı. "Söz veriyorum, denizin dostu olacağım." Luma gülümsedi. "O zaman burası her zaman senin ikinci evin olacak." Ve Peri yavaşça yukarı doğru yükseldi. Peri gözlerini açtığında hala şezlongda oturduğunu fark etti. Annesi yanında ona bakıyordu. "Ne güzel uyudun, tatlı rüyalar gördün mü?" diye sordu. Peri hala biraz rüyanın etkisinde kalarak heyecanla annesine döndü. "Anne, denizin altında nefes alabildiğimi, orada yaşayan balıkları, mercanları, deniz kızını ve Ve insanların attığı çöplerin ne kadar kötü olduğunu gördüm. Deniz bizim gibi canlıların evi. Onu korumamız gerekiyor. Annesi gülümsedi. Harika bir rüya görmüşsün tatlım. Evet, deniz çok değerli ve bizim onu korumamız lazım. Peri annesinin elini tuttu. Denizin dostu olacağım. Kimsenin denize çöp atmasına izin vermeyeceğim. Annesi başını salladı. Öyleyse ilk adımı atmaya ne dersin? Hadi birlikte denize girelim. Annesiyle birlikte sahile yürüdüler ve dalgaların yumuşak dokunuşuyla denize girdiler. Peri denizin kollarına kendini bırakırken derin olmayan bir yerde annesiyle birlikte yüzüyordu. Annesi ona güvenli yüzme teknikleri gösterirken Peri denizin altında yaşayan canlıları merakla izliyordu. Tam o sırada küçük bir gümüş renkli balık suyun altından hızla geçti ve Peri'ye göz kırpmış gibi yaparak kuyruğunu salladı. Peri gözlerini büyüttü ve annesine döndü. Anne, o balık bana göz kırptı. Annesi gülerek saçlarını okşadı. Belki de gerçekten denizin dostu olduğunu hissetmiştir. Peri gülümsedi. O balık rüyasındaki deniz kızından bir mesaj getirmiş olabilir miydi? Kim bilir? Tam sahilden çıkarken Peri kumların üzerinde bir plastik şişe gördü. Eğilip aldı ve çöp kutusuna attı. Deniz arkadaşlarımı korumalıyım, dedi kararlılıkla. Ve masal burada bitti. Ama Peri'nin denizle olan dostluğu hiç tükenmedi. Masalımızı dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir başka masalda buluşmak dileğiyle, sevgilerimizle.